Annem açık pencereden korkardı.
Belki dostu vardır onda.
Pencereye bakmak için oraya gitmiş olabilir dedi.
İkinci sebep belki kelebek gibi bir şey vardı. Üçüncü sebep onu birinin cama bir şekilde götürmüş olmasıdır.
Dostu şey yapmış ki.
Çünkü annem kesinlikle o dar açık camın olduğu yere geçmez. Oynamak isterse geniş alana geçmek ister. Annemin Malkata'yı sevdiğini, bu şarkıya dayanamadığını herkes bilir. Odaya gitme sebebi bu olabilir.
Dostu insan yaşar mı?
Ha?
Dikkat çeken bir bilgi daha.
Dostu insan yaşar mı?
Ne yapar?
Güllü'nün çocuklarının annelerinin ölümünden sadece 5 gün sonra sigorta
He? Dostu varmış.
Olabilir.
şirketine başvurup bireysel emeklilik sistemindeki parayı çektikleri söyleniyor.
Ondan.
Adli tıp raporunda evdeki parkelerde kayganlaştırıcı madde bulunmadığı belirtilmişti. Olay günü eve ilk giren polislerin konuşmaları da ortaya çıktı. Bu kayıt yeni şüpheleri beraberinde getirdi. İddiaya göre Güllü düştükten sonra kızı Tuğyan Ülkem Gülter'in tekrar yukarı çıkıp zemine kaygan bir madde dökmüş olma ihtimali de araştırılıyor.
Hatta kaz kazla, baz bazla, herkes kendi almazla.
Açtın mı?
Hı.
Kocaeli'nin İzmit ilçesi Eseler Mahallesi eski muhtarı Sadık Savurtaş'tan ailesi bir süredir haber alamıyordu. Her yerde aranan eski muhtarın cansız bedeni kendi bahçesinde varilin içinde bulundu.
Şöyle şurada dursun da.
Savurtaş 6 yıl önce Kim Milyoner Olmak İster yarışmasına katılmıştı.
Ay.
Ay birisi mi var?
Sadık Savurtaş, Kocaeli'nin Eseler köyünden
Beğeni atmış mı?
Yo.
geliyorum.
Daha kimse gelmemiş.
Ailesi haber alamayınca kayıp ihbarında bulunmuş, arama çalışması başlatılmıştı.
Ay.
Cansız bedeni kendisine ait bahçede varil içerisinde bulundu.
10 senedir köyüme komşularıma hizmet ediyorum.
Aa, bak yarışmaya da katılmış.
Sadık Savurtaş, Kocaeli'nin İzmit ilçesi Eseler Mahallesi'nde yıllarca muhtar olarak görev yapmıştı. 6 yıl önce de ATV'de yayınlanan Kim Milyoner Olmak İster yarışmasına katılmıştı.
Köyde doğma büyüme ama hiç köyümden ayrılmadım.
Geçimini çiftçilikle sağlayan 64 yaşındaki Savurtaş akşam eve dönmeyince ailesi endişelendi. Telefonla da ulaşamayınca kayıp ihbarında bulundu.
Dünyada neler var, neler var, neler var.
Mahalle sakinlerinin de katıldığı arama
Dünyada neler var anne.
Her şey var.
çalışmalarında eski muhtarın cansız bedeni
Sizin köyde kedi var mıydı?
He?
Kedi.
bahçesindeki varilin içinde bulundu.
Vardı.
Ön otopsi
Kedi var mıydı?
Vardı.
raporunda eski muhtarın
Ay oluyor
Hala var.
ölümünün doğal nedenlere bağlı olduğu tespit
yoktu. Yok diyor.
Vallahi.
edildi.
Ha.
İlk değerlendirmelere göre ailesi değil, tarlada çalıştığı sırada
Anne kediyi hatırlıyor musun?
Bizim evde kedi vardı, kedi.
fenalaştığı, yüzünü yıkamak için su variline yöneldiği esnada hayatını kaybettiği ihtimali üzerinde duruluyor.
Yok evde değil değil. Sen küçükken köyde.
Çıktı.
Köyde kediniz var mıydı?
Vardı, vardı.
Ha, köylerde kedi var mı?
Konya'da 18 Mart'ta Kaymakam kaya çarparak ölümüne sebep olan
Ha.
Ha, köpek?
17 yaşındaki
Ne diyeyim amcam
Köpek de
ehliyetsiz sürücü
konuya böyle.
var, kedi de var.
tutuklandı. İşin enteresan yanı yolun karşısına geçmeye çalışan Kemal Taha ve arkadaşı kusurlu Kararı
Ya bir sus ya. Bir sus, bir sus. Tövbe yarabbim.
<laughs> Ay Allah'ım ne güzel daha.
gören acılı aile ihbarı
Ne eğleniyorduk değil mi?
<laughs> Adam biri de çıktı ya, ben sabah gececiyim uyuyamıyorum sizin yüzünüzden.
Hepimizin evladı var. Bakın basit. Benim dünyam karardı ama dünyayı verseler istemem.
Biz kapıda oturuyorduk ya, bağıra bağıra
He ya.
Ehliyetsiz sürücü 13 yaşındaki çocuğu Hayattan kopardı.
gülüyorduk.
Çok maceralar yaşıyorduk biz.
Mahkemenin verdiği karar aileyi ikinci kez yıktı. Ciğerim yandı Kemal.
Babam da diyordu beni getirdiniz buraya.
<laughs>
Okuldan
Balkon
Balkonu yok.
18 yaşındaki ehliyetsiz sürücü Muhammed Karaöz'ün çarptığı 13
balkon yok, sıkılıyordu. Ne sıkılıyordu. Ama ben o evi çok seviyordum. Neden?
Adamın işi gücü balkona.
yaşındaki Kemal Taha Keskin'in hayatını kaybetmiş, aynı yaştaki arkadaşı Faik
Ben o eve bayılıyordum. Hep diyordum ki para.
Hoş geldiniz.
Karaöz'ün ise ağır yaralanmıştı.
Ben diyordum ki keşke param olsa da ben o evi alsam.
Normalde 1.72'de 76 kilometre
O derece. Yani minik bir evdi ama
Hmm.
freni bastığı anda 76 bastığımız zaman durur.
sevimliydi. Tamam, balkonu yoktu.
Adamda balkon takıntısı
Ama
Arabanın sağ çamurlu
vardı.
ama şeydi, mutluyduk.
yerinde paramparça olmuş.
Orada çok gülüyorduk, çok şeydik, huzurluyduk böyle
Bunun sürati 100'den kesinlikle fazla.
Ha,
o küçücük evde.
Bu hilesi diye olmuş bir şey.
kediler de tüp döküyorlar.
Evet. <laughs> Hayır.
Sürücünün ikinci duruşmada tahliye edilmesi baba Hakan Keskin'i isyan ettirdi.
Biz ne konuşuyoruz, annem ne konuşuyor. Kediler evet tüy döküyor.
5 dakikalık tepki için sadece
Kediler öyle tüp döküyorlar ki.
Ha, tüy döküyorlar.
Sana alalım bir tane kedi.
iki tane çocuğun hayatını kaybetti.
Ha, bana kim?
6,5 ay yattı yatmadı çıktı.
Niye senle yatar beraber kalkarsınız?
Muhammed Karaöz tutuksuz yargılanmak üzere
Yok yok yok.
Miyav yapar sana.
salıverildi. 7. sınıf öğrencisi Kemal Taha'nın
Yok yok.
Çayını içsene aşkım.
hayalleri de yarım kaldı. Benim çocuğum yazılım mühendisi
İstemiyor.
İstemiyorsun.
olacaktı.
Yok.
3. sınıf kitabında yazmışlar.
Yaprağın vardı kedisi.
Mühendis yazılım mühendisi
He, olsun.
Yaprak.
olacak.
Hatırlıyor musun anne kedisini?
Yapacak.
He.
Gri kedi.
Büyük kedi vardı.
Aile süreci takip edeceklerini ifade etti.
Evet. Tatlıydı değil mi?
He?
Tatlıydı.
Ne?
Valla ben var ya kedi olan yerde normalde bir şey yemek istemem mesela.
Açlıkla mücadele eden Gazze'liler için vicdani sorumluluk hissedenler elinden geldiğince yardım uzatmaya çalışıyor bölgeye.
Ben de yemem.
Filistinli bir iş adamı da sipariş gönderildi.
Evet ama yaprakta yiyorduk.
Gazze'liler için tonlarca et siparişi vermek isteyen
Çünkü yasaktı benim mutfağa falan.
Hiç mutfağa girmiyor muydu?
hayırsever iş adamı uygulanan abluka yüzünden
Bir tek gidiyordu şeye,
Ha.
internetten bulduğu Brezilyalı bir firmayla anlaştı.
balkona gitmek istediği zaman balkona gidiyordu.
Hatta ilk parti için de
Yani tezgahlara falan çıkıyor ya.
Asla asla masaya bile çıkmazdı.
300 bin dolar gönderdi ve beklemeye başladı.
Ha.
Hiçbir yeri yok.
Ancak beklediği kadar gelmeyince
Bunun kedisini alıştırmış, mutfak tezgahına çıkmıyor.
Ödü patlıyordu Ayhan'da.
nakliye firmasını arayınca da maalesef o acı gerçeği
Bir gün şimdi baktım arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu arada iki kişi var. Çatıdan inebilirsiniz. Bir gün baktım kucağında almış bir tane yavru kedi gelmiş.
Bir Fransızdan son Gazze'ye yardım etmek için et siparişi veren Filistinli iş adamını dolandırdı.
Bizim gelin, tanıştırayım. Ondan sonra dedi ki buraya getirmiş, annemin evine getirmiş kediyi.
Sabah gazetesinden Yunus Emre Kavak'ın haberine göre dolandırıcıların hedefinde Gazze'de yaşanan insanlık dramına sessiz kalmak istemeyen bir iş adamı vardı.
Ya dedi ki Aysel dedi, Ayhan dedi eşi için diyor. Abim için yani, benim abim. Ya diyor o istemiyor ama ben bunu çok istiyorum bu kediyi, ne olursun Aysel dedi.
İsrail tarafından uygulanan abluka sebebiyle açlıkla mücadele eden Gazze'liler için harekete geçen Filistinli iş adamı internet üzerinden yaptığı araştırma sonucunda Brezilyalı bir firmaya ulaştı.
Sen karşılasana dedi kediyle dedi. Sonra ben kediyi kucağıma aldım.
Firmayla link üzerinden yazışıp 600 ton et almak istediğini söyledi.
İşte abim kapıyı çaldı. Kucağımda kediyle gördüm. Dedim ki bak şunun güzelliğine, nasıl güzel bir kedi.
Taraflar arasında 800 bin dolar karşılığında anlaşma sağlandı.
<laughs> Hatırlıyor musun? İşte dedi bunu ne yapacaksınız da şöyle de böyle de bilmem ne de falan.
Kendini Brezilyalı firma olarak tanıtan kişiler Brezilya'daki gümrük sorunları ve İsrail'den izin alınması gerekliliğini bahane ederek para transferinin Türkiye'deki adreslerine gönderilmesini istedi.
Ondan sonra dedim ki ya dedim gelin çok istiyor dedim, ne olursun birkaç gün sizde dedim misafir kalsın. Kedi için.
Bunun üzerine Filistinli iş adamı
3 sene kaldı.
Sonra tabii o misafirlik 3 yıl boyunca sürdü.
Kadıköy'de bulunan bir banka şubesine bir parti için 300 bin dolar gönderdi.
3 yıl boyunca ta ki kedi bunun elinden intihar edene kadar.
Sözde firma çalışanlarından biri bankaya gitti, parayı bankadan çekti.
Kendini camdan balkondan attı en sonunda.
300 bin doları bankadan çeken anlaşmayı 800 bin dolardan
Göremiyorum ki ilk demiş. Hoş geldin.
Elvin.
1,5 milyon dolara çıkaralım, 20
Bu Elvin.
Kim?
konteyner et gönderelim Teklifiyle bir
Gözüm görmüyor
Elvin bu.
iş adamına ulaştı.
ki.
Şüpheye kapılan iş adamı ilk partide
Eloş'um.
Oyun diyor.
gönderilecek olan konteynerlerin görsellerini
Elvin bu.
Roboto mu?
istedi. Gelen görseldeki konteyner numarasını nakliye firmasına
Ne yazıyor? Gözüm görmüyor.
Roblox oyun
sorunca yaptığı cevapla
Rob.
açılsın mı ne şeyi?
neye uğradığını şaşırdı.
Allah Allah.
Hmm.
Yani kedimizin adı ismi değişiyordu.
Ev firmasına bizde bu konteynerler yok, siz dolandırılmışsınız demesiyle dolandırıldığını fark eden arayıcı turistimiz İstanbul'da bir avukata ulaştı.
Yaprak ona Mio adını takmıştı. Hoş geldin canım. Beğenilerimizi yapalım girişte.
Onun aracılığıyla İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'na şikayette bulundu.
Hiç gözüm görmüyor. Var ya orada ne yazıyor şu anda hiç bilmiyorum.
Asayiş Şube Müdürlüğü dolandırıcılık
Selam diyor. Selam, hoş geldin. Like alabilir miyiz?
<clears throat>
yerinde yapılan çalışmalarda parayı bankadan çeken
Ekrana çift tıklar mısın canım?
Evet.
ve suç ortakları devlet tespit edildi.
Adını Mio koymuştu.
Düzenlenen operasyonla 4 şüpheli Bursa'da
Cinsi neydi kedinin? Griyi?
Scottish.
yakalanarak gözaltına alındı.
Scottish kedi.
Adliyeye sevk edilen
Kulakları böyle var ya.
Hı hı.
Şöyle eğik kulaklı.
şüphelilerden 3'ü tutuklanırken biri ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Çok da tatlı bir kediydi. Ben ona kolye takıyordum. Kolye takıp ondan oynuyordum. Ondan sonra ben onun adını Ramses koymuştum.
Sırada görüntüleri öne.
Gelinimiz onun adını Mio koymuştu. Ramses Mısır'da tanrılar Mısır'da kediler tanrı gibi ya böyle kutsal sayılıyor.
Ters yöne girdi, önüne gelene çarptı. Yaya geçidinde yaşanan kazada kuralı bozan sürücü iki kişiyi hayattan kopardı, 6 kişiyi de yaraladı.
Abim de onun adını Ander koymuştu.
Aa, aa, bu Elvin değilmiş.
<laughs> Çok komiksin. Karıştırdık.
Evet, tamam.
Gözüm hiç görmüyor valla. Şu anda yazıları hiç göremiyorum.
Çanakkale'de Sinop'a eğitim seferini yapan feribottan denize düşen adam görevlileri
Yok, bu Elvin değil.
Ne diyor?
harekete geçirdi. Bir görevli can simidi vererek suyun üzerinde kalmasını sağladı.
Oğlum. Valla böyle diyoruz.
Bir tekneye çıkarılarak dışarıya kaldırıldı.
Kedimizi anlatıyoruz. Kedi severler buradaysa bilirler. Hayvan severler.
Kameralara yansıdı.
Gözlüğümü alsaydım. Benim şeyim nerede? Çantam. Çantam nerede çantam? Hı, gözlüğümü alayım yoksa hiçbir şey görmüyorum.
Diyarbakır Bağdat'taki markete patlıcı madde atılmış, iş yeri sahibiyle kaldırıma yürüyen genç kadın polis olduğunu duyunca gelmişti.
Mal, mal derken yani sensin. Seni söylediğin laf sana gelsin canım.
Saldırıyı düzenleyen iki kişi
Oo.
Mal sensin.
Kısır'da yakalanıp tutuklandı.
Anne sen çayını içmiyor musun?
Yok.
Bir dakika.
Samsun'da liseler arası futbol müsabakasında çıkan tartışma büyüdü.
Bak şimdi nasıl kızıyor bak.
Öğrenciler beden eğitimi öğretmenini darp etti. Amatör kameraya yansıyan saldırıya eğitimciler tepki gösterdi.
Sivrisinek, hadi bay bay sivri.
Sinop'ta fabrika işçilerini taşıyan servis minibüsü bir otomobille çarpıştı.
Sivrisinek saz anlamayana davul zurna az.
Yan yola savrulan araçta birçok işçi yaralandı.
Evet, bir arkadaşı postaladık.
İyi yap.
Kaldı 3 kişi.
Göndermek serbest.
Önce tekme tokat dövdü, sonra demir çubukla saldırdı.
Canım benim moderatörüm var.
Gaziantep'te okul inşaatında çalışan çocuğa şiddet görüntüsü sosyal medyada yayıldı, olayın ardından soruşturma başlatıldı.
Yani şu anlık vermiyor moderatör.
Ama canlıma hep katılırsan olabilir.
Rize'de içme suyu hattında bakım
Tanımamız lazım.
Evet, tanımamız lazım seni.
çalışması yapılırken patlama meydana geldi.
O yüzden abone oldun mu bakalım, ona bir bakalım.
Güvenlik kamerasına yansıyan patlamada iki iş yerinde hasar meydana geldi.
Abone ol. Canlımıza katıl. Ondan sonra veririz. Ama güzel moderatörlük yapacaksın. Öyle girip bakmayacaksın, seyretmeyeceksin.
Tren yolunun güvenliği sağlamak için tel örgü çekildi.
Bak senin şeyin adın ezberledim.
Kayseri'nin Sarımsaklı Mahallesi ikiye bölündü.
Takip edeceğim seni. Abone olursan, her canlıma katılırsan aferin sana. Teşekkür ederim. Tamam.
Ay.
Akşama yine canlı açacağız. 8-8.30 gibi ya bu kanaldan ya da
Annem ile sohbetlerden.
hı, ikimizden biri açacağız canlı. Ortak canlı açacağız. Orada seni hadi moderatör yaparız.
Son vaka Bursa'da oldu. Dolandırıcılar
Ama tabii biz öyle hemen yapamayız ki moderatör. Çok iyi tanımamız lazım.
Tabii ki.
Yani bize güven vermesi gerek.
Ama zaten bence küçük küçük ablası
Öyle herkesi moderatör yapamıyoruz.
Evet.
bu.
Yaşını yazar mısın bir güzelim?
Küçük zaten bence bu.
Yaz yaşını.
Aysel.
Heh.
Bak bileziklere bak.
Evet anneciğim. Bak bak altınlara bak, çil çil.
He?
Bak çil çil altın.
Kanalın ismini yazar mısın abla diyor. Gelirim diyor.
Ha, 12 yaşındaymış.
Bak ondan bize.
Annem ile sohbetler kanalın adı.
Şüphe duymadan güvendiler.
Ama böyle dediğim gibi iyi tanımamız gerekiyor.
Elindeki tüm birikimlerini kuyumcuya teslim edenler ne var ne yok kaybetti.
Yoksa öyle modluk vermiyoruz yani.
Altınlarınız tuzağa, siz altınınızı bırakın, karını alın lafıyla binlerce insanı mağdur etti.
Gözlükgilleri biliyor musun? Sen eskiden bir çizgi film vardı.
E biziz işte.
Peki bu kirli sistem nasıl işliyor?
İşte tamam.
Ne acı ki her şey
<laughs> Gözlükgiller. He?
Biri yakın, biri uzak.
Ha, aynen. Biz gözlükgiller. Keşke kanalın adını Gözlükgiller koysaydık.
Değil mi? Aslında biz ikimiz bir kanal tek başına ama olmaz değil mi?
Nasıl olacak ki öyle?
Altında
Gözlükgiller.
Ortak canlımız gözlükgiller olsa.
mağduriyet iki farklı yöntemle karşımıza çıkıyor. İlki kuyumcu
Gözlükgiller canlı yayında.
Heh.
Şöyle ki
Tamam.
Bak artık bundan
gram altın
Mesela ha, başladığımız
sonra öyle.
500 lira çıktı diye edenler altınlarını kuyumcuya emanet ediyor ama sonrasında
zaman Gözlükgiller canlı yayında diye başlarız. Herkes adını uydurur. Siz de uydurun.
Ha.
mağduriyetler yaşanıyor.
Biz uydurduk.
Emanet altın alıyor musunuz?
Bulduk bile adımızı.
Vatandaş bankaya gidip bir altın hesabı açmak yerine ya da banka
Bugünkü konumuz ne olacak? Düşündün mü?
Biz hangi konuyu düşünüyoruz ki?
kiralamak yerine işte kuyumculara gidip
Direkt giriyor, giriş tabii.
Bodoslama.
Giriş yapıyoruz.
emanet ediyor ama her kuyumcu emanete altın almıyor.
Spontane bizimki.
Emanet edilen altınlar burada bir tablo yazılıyor, yazılıyor, ne alındığı yazılıyor.
Yani hiçbir zaman konu belirleyip giremiyoruz. Genelde spontane oluyor bizim yayınlarımız.
Mesela 10 tane çeyrek, bir kuru bilezik gibi.
Böyle daha güzel oluyor ama ya.
İşte bu altınları kuyumculara
Değil mi?
Sohbet sohbeti açıyor.
bırakabiliyorlar.
Yani
Bak yok. Seninkiler yok.
gelirler. Ama dedim ya ben onlara akşam açacağız diye.
Ama güven hüsrana gitti.
Roblox mu?
Roblox gidebilir, gelebilir.
Roblox burada bence.
O burada, burada. O artık bizi
Bizim gidenlerimiz, gelenlerimiz çok oluyor. Yayını beğenir misiniz arkadaşlar? Madem buradasınız, çatıdasınız. 4 tane bak 4 kişi var. 4 tane beğeni yapsa keşfete düşmeye yardım edeceksiniz. Ve abone olacaklar yani.
Başıma iş geldi.
kaç tane beğeni olursa keşfete.
Ya bize kalp atmışlar. Yani ne kadar çok insanlar beğeni yaparsa keşfete düşüyor kanal. Öneriliyor yani.
Hani kalp?
Kalp geçti. Birisi kalp attı.
Hmm.
Gördüm ben.
Kendilerine emanet edilen
Birisi atmış beğeni. Kim attı arkadaşlar? Yazabilir mi? O beğeniyi kim attı?
Alkoli değil tefecilik.
Bak kalpler geliyor. Ben de böyle kalp hiç görünmüyor biliyor musun?
Ay, bende çok var. Bende oluyor.
Hiç görünmüyor. Hayır. Bir şeyler gidiyor fakat böyle kalp gibi çıkmıyor bende.
Hmm.
Hiç.
Evet, tahmin ettim senin olduğunu. Söyleyecektim, tam araya laf girdi.
Aa, beğeniyi de Alex'i mi yapmış?
Hayır, kalbi Alex'i yapmış.
Yok ben şey beğeniyi ikinci beğeniyi kim yaptı diye sordum.
Hmm.
Her
Herkes tuhaf adlar koyar.
Ay, biz işte öyle koymadık ya.
Evet. Bizimki gözlükgiller.
Kanıt yok. Çok sahtenikler de çok var. Anlık açıyorlar sahtenikler.
Ortada ne bir kaza ne de hasar vardı.
Dolu yani.
Ama olmayan kazanın tutanağı tutuldu.
Bizim
Soğan kokuyor muyum?
Tuzağa düşen sürücü
hayır, bizim genelde akşam 8-8.30'daki ortak yayınımız güzel geçiyor.
Hmm.
Bayağı kalabalık, yoğun oluyor. Hem bilgilendiriyor Aysel Hanım hem de bilgi karşıdaki katılanlar bilgi paylaşıyor.
kurbanı İzmir'de yaşayan bir kadın sürücü oldu. Başına gelenleri sosyal medya hesabından paylaştı.
Yani evet, aynen öyle.
Aslında bir bilgi öğreniyoruz birbirimizden. Alışveriş yapıyoruz. Kimin fotosu? Muro, kimin fotosu?
Ney?
Kimin fotosu? Ha, Alex'ten bahsetmiş.
Sürücü daha ne olduğunu bile anlayamadan Sadık olduğunu öğrendi.
Yaşlarınızı alalım mı bir?
Sigortamızdan 50 bin lira almışlar, yetmemiş. Bize hak mazereti adı altında arabanın geçiş parası olduğunu beyan ederek bizden para talep etmişler.
Uzmanlar bu dolandırıcılığın farklı yöntemlerle yapılabileceğini söylüyor.
Hemen arkamda duruyor çalınan araçların
Murat sen like yaptın mı?
Yo.
resimlerini yapay zekaya attık ve aslında gördüğünüz gibi en ufak bir temas halinde bile
Like yaptın mı? Ekranı böyle çift tıklıyorsun ya.
bu araçların bize kaza yapmışlar bile atarmışsın oldu.
Bak şöyle yapacaksın. Çıt çıt.
Bize öyle bir fotoğraf attı ki sanki gerçek gibi.
Bak şimdi yaptım.
Sizin elinizdeki tutanağı kendi sigortanıza göndermediğiniz için
Hayır, iki görünüyor.
Bak yaptım.
sigorta şirketi burada bir kaybı
Heh, aferin sana. Yaşını da yaz bize.
Aracın kaza resmini Yapay zekada kazalıymış gibi gösterip bu şekilde de kaza tutanağıyla 3-5 ay sonra
Abone de olabilirsin.
Evet.
Like'lar, aboneler.
Bak mesela bu canlı yayına girdin, abone olabilirsin. Sonra bundan çıktıktan sonra
Annem ile.
annem ile sohbetler miydi?
Hı hı. 13-14 arasıymış demiş. İyi, güzel. Bizim torunumuz yaşındasın neredeyse.
Ama yok ki torunumuz.
Torunumuz olsaydı o kadar olabilirdi belki.
Şimdi daha erken.
Nasıl erken? Murat kadar torunumuz olurdu.
Yok. Uğraşamam şimdi.
Valla ileride o torun sana gelecek. Sen bakacaksın.
Hı hı.
Güzelim.
Tabii canım, ne isterse ne demek?
Şeye demiş Alexi'ye hani koyduğu fotoya bak dedi ya Murat.
Hı hı.
O da Alexi demiş ki istediğim fotoyu koyarım demiş.
Hı
Murat da tabii canım canın ne isterse demiş.
hı.
Alexi sen de yaşını yaz.
Müge Anlı bugün de meselenin üzerine gitti.
Yani timer gene timer.
Timer.
Aha, Timer. Teyzeyi ruj sürmüş sandım ha.
Hoş geldiniz çatıdaki arkadaşlar. 6 tane.
Çatıyı sallayalım şöyle düşsünler.
Hiç kimse ne like atıyor ne abone oluyor.
İftira attırıp hapse yolladı, çocuklarını ise öldürmekle tehdit etti.
Ekran çift tıklayalım. Lütfen. Değil mi anne?
Ne?
Ekranı çift tıklayalım.
He?
Ekranı çift tıklayalım.
Çıkmıyor.
Hı hı.
Çıkar çıkar.
Tamam.
Çıksın da küfür edek.
Teyze neyse matematik ödevi var gitmem lazım sonra geleyim tamam tamam.
Aman matematik ödevleri önemli. Hemen git yap çabuk. Çabuk çabuk çabuk.
13-14 yaşındayken kaça gidiyor? TEO mu hazırlanıyorlar?
8 mi oluyor?
LGS mi diyorlar?
Hmm.
Herhalde LGS'ye hazırlanıyor.
Ha, 16 yok. Hayır.
<clears throat> LGS?
Lise mi oluyor? Lise bir 10. sınıfta oluyor herhalde.
Hmm.
Tarafından öldürülmüştü. İddiaların hedefindeki o
13-14 mü dedi?
Hmm.
ama eski eşten
Ya da LGS'dir.
Dersini çalış. En önemli şey ders zaten.
Ha, gezme YouTube'larda git dersini yap.
Tam anneyiz ha.
Hı hı, sıfır oldu herkes gitti.
Gelirler, bir giderler, bir gelirler, bir giderler, bir gelirler. Geliyorlar, gidiyorlar.
Çeken bir diğer iddiada öldüğü öne sürülen Emine'nin hala Hayatta olabileceğine işaret eden kimliği oldu.
Dur dur. Uyuyan Prenses arkadaşlar. Uyuyan Prenses miydi? Neydi onun adı o çizgi?
Uyuyan güzel.
Uyuyan Güzel.
Gece de geziyorsun.
Gece, dün gece hiç yatmadım hiç.
Nasıl yatmadı o televizyon bangır bangır bağırdı.
Vallahi bilmiyorum, yatmadım diyor.
E sen o televizyon sesini hiç duymadın mı?
Yok.
E nasıl yatmadın o zaman?
Hiç işitmedim.
<laughs> İyi de görüntüsünü de mi görmedin?
Gözlerim de görmedi.
<laughs> Gözlerini de görmedin.
Sabah işildi, ben kalktım televizyonu hem kapattım.
Hadi.
Vallahi.
Sonra gidip yattın mı yine?
Yok yok.
Yok yatmadım.
Gittim yattım.
Hı.
Ne kadar yatacağım?
Kapattı mı? Sen gördün mü kapattı?
Sabah dedi hadi.
Kaçta?
Vallahi kaçtı? 6 mıydı? Öyle bir şeydi.
Hadi.
Hmm.
Allah eskiden şey televizyonlar belirli saatte kapanırdı.
Kendi kapanırdı yuvarlak bir şey çıkar.
Ha. Şimdi şey de yok. Kapanma da yok. 7-24 saat televizyonlar
7-24 saat.
7-24 açık oluyor işte, 7-24 saat ne bileyim karıştırdım.
Günlerce yoğun bakımda
<clears throat> Çatı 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 çatı. İnin anne, uyumak yok anneciğim. Anne uyumak yok.
Hı?
Saat daha erken anneciğim.
Erken değil değil.
Anneciğim çok erken daha saat.
Saat daha 7 7.
7.
Tabii bakayım.
Sen en az 9'da yatacaksın.
9'da.
Evet, 2 saatin var.
2 saat sonra.
Evet.
Tabii erken daha. Bak daha haberler var daha.
Git birazcık balkona, azıcık balkondan tur at gel.
Hayır balkon soğuk.
Soğuk daha iyi, uykusunu açar.
Yok yok. Hı hı, üşütür soğuk. Hı hı.
Üşütmez. Git bir tur at annem hadi. Hadi kalk.
Ben ona ne diyorum biliyor musun Yaprak? Şu camın önünde mesela gündüzleri şu tülü açar şurada oturabilir aslında.
Önceden öyle yapıyordu.
Şimdi onu da dikkat ettin mi?
Ha, yapmıyor.
Mesela balkonda oturacağına soğuk. Orada oturur güzelce açar tülü seyreder.
Hadi kalk biraz tur at.
Şöyle evin içinde bir turla. Sen çamaşırını astın mı?
Hı, astım.
Tamam.
Ne zaman astın?
Bilmiyorum astı işte.
Hadi git gez.
Ya sen de tur attın. Sen niye siz atmıyorsunuz?
Benim attığım turu sen atsan var ya yerinden kalkamazsın. Bak çorabım delinmiş yürümekten.
Gezmekten çorabı delinmiş.
Hiç de sevmiyorum Akasya'yı ya.
Ben de sevmiyorum. Nedense orayı da çıkartamıyorum zaten çok.
Ben de çıkartamıyorum. Zaten yuvarlak bir şey dönüp dönüp duruyorsun.
Görümümde Cuma günü Aysel şeye gidelim.
Yurt genelinde kış şartları etkisini artırdı.
Neydi onun adı?
Doğuda ve birçok Karadeniz kentinde karla mücadele mesaisi sürüyor.
Cuma günü yarın. Değil öbürsü gün.
Siirt Pervari'de kapanan 15 köy yolunun açılması için ekipler canla başla
Ha. Şey, Optima.
Ne yapacakmış o?
çalışıyor.
Ben blender almam lazım ya. Ben blender söyledim internetten.
Hı.
Erzurum'da bastıran kar yağışı Tekmal yolunda buzlanmaya sebep oldu.
Geldi. Fakat basıyorum düğmeye, mekanik bir ses var. Ula dedim bozulacak bu o zaman.
Kara saplanan otomobilin
Hı.
Direkt hemen geri gönderdim.
yardımına ise Petrol yetişti.
Onu şeyden almam gerek demek ki. Media Market'e bakmak lazım. İşte bu şeylere bakmak lazım.
İngiliz onunki güzel.
Yok, İngiliz Home almam.
Niye ben de onu aldım?
Bitlis'te de kar tipi çobanları zor durumda bıraktı.
Benimki o. Ay, Aslı'nınki o.
Sürüler kar örtüsü nedeniyle ilerleyemedi.
Yok. Şey, benim bir tane kötü bir Raks vardı.
Merkez ve Gülormak ilçesinde ise kar kalınlığının 10 santimetreyi bulmasıyla okullar tatil
Belki 10 yıldır benimleydi. Raks ya bildiğin.
Hı.
edildi.
10 yıl yaprak 10 yıldan beri benimleydi.
Raks da iyiydi ama önceden.
<clears throat> Yine şey çalışıyor fakat o vidası çıkmış, şey olmuş.
Yoğun kar yağışıyla beraber 60 Cesaret yolu üzerindeki kara geçidine çığ düştü.
O şey Karaca'daki tencere yok.
Neden?
Ekiplerin iş
Bitmiş.
Ha?
makineleriyle yürüttüğü çalışma sonrası yol tekrar açıldı.
Bitmiş.
Orada yok. Belki başka bir yerde var.
Kar yağışı Karadeniz'de de kendini gösterdi.
Belki orada yoktur.
Ordu'da Bayrampaşa'da yolda kontrolden çıkan kamyonetteki 6 kişi
O şeydi değil mi? Bir aldığın zaman öbürü de hediyeydi.
Ha sen o öyle bir ya yine
yaralandı.
Hı.
emaye şey yapıyorsun Yaprak.
Emaye değildi.
Ya emaye ya.
Senin aldığıydı.
Hayır diyorsun ki o emaye ikili olarak düşünüyorsun değil mi?
Trabzon'da çığ kaldırıldı.
Emaye seti de alayım diyorsun.
Emaye değildi. O da çelikti.
Kastamonu'nun yüksek kesimlerinde ise kar kalınlığı 40 santimetreyi buldu. Şu ana kadar 3 tane köy açtık.
Emaye yoktu. Sen ne diyorsun?
İnşallah 4. köyümüze ilerliyoruz.
Bizim gördüğümüz çelik hani.
Evet.
Yolun açık tutulması için gece gündüz çalışılıyor.
Neyse bakarız. <laughs> Bizim şimdi burada tencere tartışmamıza bakın.
Emaye nereden çıktı ya?
Sıcaklığın -10 derecenin düştüğü
<laughs> Tencereleri tartışıyoruz arkadaşlar.
Yok, biz onu nerede görmüştük? Metropol'de mi yoksa Palladium'da mı?
Palladium'daydı galiba.
Emin misin?
Hmm.
Sanki Metropol'deydi.
Şehir dışından
Öyle mi?
Evet.
Bilmiyorum. Vallahi ikisinden birindeydi.
gelenler bu büyüyü gezmeyi keyifli yaşadı.
Optimum'da Karaca var mı?
Biraz bir yandan korkutucu da olsa aslında çok güzel bir duygu.
Bilmiyorum ki.
Görümcen ne alacak?
Sarıkamış pist üzerinde de hareketlilik başladı.
Bilmiyorum yani ben hani gider miyim onu da bilmiyorum da benim en kısa zamanda zaten blender almam lazım. Bu şeyde A101'de var mı şu örnekteki?
Çok geliyor, çok geliyor.
Markaları ne?
O da ya Arzum oluyor ya İngiliz Home oluyor.
Şuradakinde var mı?
Vardır bir iki katlı da.
Oraya bir bakayım ben.
Gidip bakarız.
Ha. Hatta
Hatta kapatalım. Akşama gireriz.
Trump, Venezuela düşmanlığını bir adım öteye taşıdı.
dur bir dakika bakayım.
Sarmadı beni bu
Ülkeyi
8
canlı yayın.
yabancı terör örgütü iddia etti.
15'te zaten şey yapıyor.
Sabah 8:15 vapurunda.
Venezuela'nın sahip olduğu tüm petrol ve toprağı da Amerika'dan çaldığını savunacak kadar ileri gitti. Tanker.